Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün on dört Nisan Pazar günü Ay Aslan Burcu'nda büyüyen fazla başlıyoruz. Ee, gün içerisinde de Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Enerji olarak biraz daha sahne önünde olmak, bireysel olarak fark edilmek, yeteneklerimizle göz doldurmak ve onay alma ihtiyacının ön planda olacağı bir e, gün yine. E, günün ilk açısı da sıfır iki on ikide kesinleşiyor. Gece saatlerini birazcık dinamik karşılıyoruz. Ayın Mars'la yapacak olduğu sekstil açı biraz bizi uyumakta e, zorlayabilir. Çünkü enerji yüksek olduğu için mümkün olduğu kadar hareket etme, fiziki güç kullanma e, ihtiyacı hissedeceğimizden dolayı uyumak bu noktada bize pasif gelebilir. Ee, hani gün içerisinde eksik kalan, noksan kalan, yapmayı unuttuğumuz ya da işte belki bir sonraki güne hazırlık olarak nitelendirdiğimiz konularda rahatlıkla çalışabileceğimiz bir zaman dilimi. on altı otuz bir sonraki açımız Ayın Neptün'le yapacak olduğu yüz elli derecelik bir açı var. Şimdi bu on beş otuz bir ile on yedi otuz bir arasındaki iki saatlik zaman diliminde e, ya, yanılmaya, aldanmaya, yanıltmaya, yanlış anlamaya, e, hatta ve hatta hani böyle kazalara, hani sakarlıklara e, da yatkın bir enerjiyi barındırıyor. Hani burada e, gözümüzden çok rahat bir şey kaçırabiliriz. Eğer ki dikkat gerektiren bir iş üstündeysek, hani mümkün olduğu kadar birkaç, birkaç kez kontrol ederek hayata geçirmekte fayda var diye düşünüyorum. Ya da bu zaman diliminde bir anlaşmaya falan varılacaksa da o anlaşmanın koşullarının mümkün olduğu kadar incelenmesinde fayda var. on altı kırk, e, bu sefer Güneş'in Jüpiter'le yapacak olduğu bir üçgen açı var. E, mümkün olduğu kadar hani de, sürekli tekrar ediyorum belki ama Güneş'in e, özellikle bu ay itibariyle çok fazla açısı var. İşte Plüton'la, Satürn'le, e, bugün de dün Satürn, Jüpiter, şeyle, Plüton'laydı. Bugün de Jüpiter'le açısı var. Koruyucu bir etki, e, iyicil bir etki. Özellikle işte seyahatler, işte yeni kişisel eğitimler, e, yeni başlangıçlar için değerlendirebileceğimiz bir açı. Ama bunu şu yönde düşünebilirsiniz. Jüpiter'in retro olması sanki daha önceden gündeme gelmiş ama yarıda kalmış, bir şekilde geride kalmış, e, sonradan farkında olmadan kapanmış, kesilmiş bir durumun tekrar gündeme getirilerek o konuda tekrar şans yakalanabilecek olduğu bir süreci de barındırıyor. Hani bir işe başvurmuşsunuzdur, örnek veriyorum. O işle alakalı bir geri bildirim alabilirsiniz gibi gibi. Burada güzel bir şans var. Değerlendirmenizi de ümit ediyorum bu noktada. Günün son açısı yirmi bir onda e, kesinleşiyor. Ayın bu sefer Satürn'le yapacak olduğu bir yüz elli derecelik açı var. E, Burada birazcık özgüven eksikliği hissedebileceğimiz. Çünkü Ay Aslan Burcu'nda olduğu için Satürn orada vuracak. Yani kendimizi yetersiz, yeteri kadar başarılı olmayan, yeteri kadar yeteneklerini iyi kullanamayan, yeteri kadar ön planda olmayan ya da saygı duyulmayan bir karakter olarak görebileceğimiz bir süreç. yirmi onla yirmi iki on arasındaki o iki saatlik zaman diliminde e, bu şekilde birazcık his, yetersizlik hissiyatının ön planda olabileceğini gösteriyor bize bu açı. Hani mümkün olduğu kadar bu durumun geçici olduğunu kendimize hatırlatarak e, bu, bu durumla alakalı kaygımızı birazcık e, geri planda tutabileceğimizi düşünüyorum. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.